Selam.
Duygu, senin ne işin var burada?
Vay Duygu bu ha?
Bu?
Size bir hediye vermek istedim.
E, Hediye mi? Aa, İyi etmişsin de ne gerek vardı Duygu?
Açmayacak mısınız?
Aa, açayım, açayım, açayım.
En sevdiğim şair olan İbrahim Kadri'nin şiir kitabını aldım size. Sever misiniz?
Aa, tabii tabii. E, İbrahim Kadri benim en sevdiğim şairdir.
Durun size bir şiirini okuyayım.
Şimdi, şimdi mi okuyacaksın Duygu? E, Buradan.
Evet, evet.
E, İyi oku bari. Ne yapalım?
İbrahim Kadri'nin en sevdiğim şiiridir bu.
Aa, öyle mi?
Dur bakayım nerede?
Hangisi?
Heh. Sen içerideyken, sen içerideyken vita kutularına çiçekler ektim. Sahilde bulduğum yassı taşları denizde sektirdim. Sen yokken zillere basıp kaçtım. Sen yokken kuş besledim kafeste.
Tamam çok güzel ama şu an bunun ne yeri ne de zamanı Duygu. Ben sonra okurum onu.
Haklısınız galiba. Ben en iyisi gideyim.
Ee, İnce düşüncenden dolayı sana çok teşekkür ederim Duygu.
Hoşçakalın.
Güle güle Duygu, güle güle.
İyi çalışmalar.
Güle güle. Güle.
Aa, seni Lolitacı seni.
Ya, saçmalama, saçmalama. Hiç sevmem. Hakkımda böyle konuşulmasını hiç sevmem.
Hadi hadi. Seni yılan seni.
Duygu, Duygu da çok hoş bir isim. Hatta senin gibi çok hoş bir kıza gidebilecek en uygun isim diyebilirim.
Evet, evet, evet. O benim karşıma çıkan beyaz atlı prensim. O zaman vakit kaybetmeden hemen ona koşmalıyım.
Evet, Baha'nın ikametgah ilmi haberi, Baha'nın sabıka kaydı ve Baha'nın salak suratla çekilmiş altı tane vesikalık fotoğrafı. Evet, hadi bakalım Baha Bey, senin as başkanı olacağın Türk Kalça Derneği'ni kurmak üzere müracaata gidiyorum.
Abi gözünü kirpiğini seveyim. Hiç olmazsa reklam etme beni. Şu olay fazla duyulmasın.
Fazla duyulmaz merak etme. En fazla televizyonlarda altı ay falan görünürsün o kadar.
Şu yağmurlar yağsa artık ya. Mazhar'ın yanına gitmek istiyorum.
Seni çok iyi anlıyorum Ruhsar'cığım. Ama sen yine şanslısın. Kocanın yanına gidebiliyorsun. Ben gidemiyorum da. Tek çarem var. O da Saadettin'in buraya gelmesi. İşte yine geldi. Evde banyo yaparken şofbenden zehirlenmiş galiba. Saadettin, Saadettin ne olur gitme. Gitme kocacığım öl. Yalvarıyorum öl artık ne olur öl Saadettin. Öl be adam öl be artık yeter Saadettin öl yahu. Kedi gibi yedi canlı bu herif bir türlü ölemiyor.
Merhabalar. Mazhar Bey yok muydu acaba?
Ne? Kim dediniz?
Mazhar Bey'i sormuştum.
Mazhar Bey, he, bir iş için bir yerlere uğrayacaktı, oradan da eve gidecekti.
Eve mi? Yani tekrar buraya dönmez mi?
Hayır sanmıyorum. Evde sizin hediye ettiğiniz şiir kitabını okuyacaktır.
Doğru mu söylüyorsunuz? Tanrım çok mutluyum. Şu anda evine varmış mıdır acaba?
Sanmam ama yine de belli olmaz tabii.
Mazhar Bey'in evine telefon açabilir miyim acaba?
Tabii neden olmasın? Buyurun.
İyi günler. Orası Mazhar Bey'in evi mi?
Evet, Mazhar'ın evi burası. Siz kimsiniz?
Ben onun bir arkadaşıyım. İsmim Duygu.
Demek arkadaşısın Mazhar'ımın. Ay ne güzel ne güzel. Sesin de pek genç birine benziyor.
Evet, yaşım 17.
17. Ha ay canım benim. Yerim senin yaşını yerim yerim. Ben de Mazhar'ın annesiyim.
Çok memnun oldum efendim. Ee, acaba izin verirseniz oraya Mazhar Bey'in evine gelebilir miyim?
Ah, Aman kızım izin ne demek? İstersen hemen bir taksi gönderip seni aldırtayım.
Yok gerek yok. Ben gelirim efendim. Görüşmek üzere.
<laughs> Bekliyorum hanım kızım. <laughs> ay, ay müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Mazhar'ım tam benim istediğim gibi gencecik bir kız bulmuş. Çok yakında da evlenecek inşallah.
Yaşasın o halde artık ben de evlenebileceğim demektir.
Ee, anlat bakalım Duygu Hanım kızım. Hangi okula gidiyorsun?
Özel Mangır Koleji'nden bu sene mezun oldum efendim.
Oh oh pek güzel pek güzel. Ee, peki üniversiteye girmeyi düşünmüyor musun?
Evet, yani hayır efendim. Evlenip yuva kurmak, küçük prensesler dünyaya getirmek istiyorum.
<laughs> Güzel güzel çok güzel. Aferin benim kızım.
Annem seni çok sevdi Duygucuğum.
Teşekkür ederim efendim.
Aman bırak artık şu efendimi be kızım. Bana anne desen de olur.
Kemanın akordu tamam mı? La, fa, mi, mi'ye dikkat et. Nedir bu duygu? Re,
Ah, hoş geldin minik kuşum.
Hoş geldin abicim.
Duygu senin ne işin var burada?
E aşk olsun sana minik kuşum. Demek böyle genç, güzel bir müstakbel gelinim varmış da sen onu benden saklıyorsun ha? Seni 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 seni.
Duygucum senin annen baban yok mu? Merak etmesinler seni.
Aa, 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 aa. Onun ailesi bundan sonra biziz ayol.
Ben şimdiden ona bir görümceden çok bir kardeş gibi davranacağımın garantisini verip kaşeleyebilirim abi.
Ben sadece ailenizle de tanışmak istemiştim Mazhar Bey. Eğer sizi kızdırdıysam inanın çok özür dilerim.
Sen onu aldırma güzel.
Tam tahmin ettiğim gibi. Bütün bunlar menkıbe cadısının başının altından çıkmış.
Ruhum inan bana bu işte annemin bir suçu yok. Sadece kaderin bir cilvesi bu ya.
Hemen bu kızı gönder buradan.
Tamam merak etme gidecek zaten. Sadece bir teşekkür etmeye gelmiş hepsi bu.
Tamam teşekkür ettiyse çeksin gitsin.
Ay dur amma parladın ya. Dur merak etme ben halledeceğim.
E anne biz artık gençleri yalnız bırakıp eve gitsek nasıl olur?
Ay tabii tabii. Ay çok haklısın.
Kim bilir şimdi onların birbirlerine anlatacak ne kadar çok şeyleri vardır. <laughs> Kim bilir sonra inşallah mürüvvetlerini de görürüz.
Yok ya. Bir de oturup mürvetlerini röntgenleseydiniz.
Hadi güzel kızım sonra görüşürüz.
Bay bay Duygucuğum.
Güle güle. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk canım.
Mazhar bu küçük salağı kovmak için daha ne bekliyorsun söyler misin?
Ruhsarcığım yapma ama o kötü bir niyeti yok ki. O küçücük bir kız ya. Ruhum, e, Du- Duygu. Duygu e, bana bir dakika izin verir misin? Küçük bir işim vardı. Gel, gel, gel. Tamam. Ruhsarcığım, ruhum, kızın bana olan ilgisinin ben de farkındayım. Ama bu yaştaki bir kızı şimdi rencide edersem bunun acısını bütün hayatı boyunca üzerinden atamaz.
Aman aman gözlerim yaşardı pedagog Mazhar Bey.
Ama Ruhsarcığım bir zamanlar sen de böyle olmamış mıydın? Hani lisedeyken fizik hocana aşıkmışsın ya, sen anlatmıştın bana.
Ama o bekardı sen bana aitsin.
E kız nereden bilsin bunu? Sen e, var mısın? Yoksun. Ne olur, ne olur şiddet kullanma Ruhsar'cığım. E, Bu işi bana bırak ya. Kız ufacık bir şey ya. Gerekirse ben onu kendinden soğutmasını bilirim.
İyi görelim bakalım.
Ha canım benim. Anlayışlı karıcığım. Oy.
Biz Türk Popo Derneği olarak Pampiş, Pampiş tuvalet kağıdını tavsiye ediyoruz. E çünkü Pampiş tuvalet kağıdı hem yumuşak hem de kokulu.
Bravo, Baha. Çok iyi, çok iyi.
Kamera karşısında da böyle rahat olabilirsen bu iş tamamdır Bahar.
Rezil olacağım abi ya. İnşallah bizim köyde hala televizyon yoktur.
Merak etme Bağcım televizyonları yoksa ben bir televizyon alıp seni seyretmeleri için sizin köye yollayacağım.
Hadi be! Ee anlat bakalım kanka senin çıtır ne oldu?
Başıma ufaktan ufaktan bela almaya başladı. En kısa zamanda onu kendimden soğutmam lazım.
E nasıl yapacağım bu soğutma işlemini?
Ne bileyim be kanka ne bileyim işte. Onu kendimden soğutabilmek için öğle yemeği sözü vermek zorunda kaldım.
E tamam işte tam fırsatı.
Nasıl yani ne fırsatı?
Kafayı çalıştırsana oğlum. Yemekte onu tiksindirebilecek ne yapabiliyorsan yap. Hiçbir kız buna dayanamaz. Anında soğuyup senden vazgeçer.
Tabii ya aslan kankam benim be. Hı.
Demek ki biz bıraksaymışız o kendi kendine bulacakmış.
Kim bilir belki de ısrar ettiğimiz için bizimle inatlaşıyordu. Bak hiç müdahale etmedik. Nasıl da kendiliğinden kız buldu.
Hem de tam saraya dayanan soyumuza layık körpecik bir cariye.
Kanka çok, çok çaresizim ha.
Ne oldu?
Ne oldu var mı? Yemekteki iğrençlikler hiç fayda etmedi. Ne yapsam kızın hoşuna gidiyor.
Hadi ya.
Vallahi bu kızı kendimden nasıl soğutacağım bilemiyorum yani.
Ha bak aklıma bir fikir geldi. Ee, o kız nasılsa buraya yine gelir. Ee, ben onunla konuşup e, senin aslında nasıl hayvan bir adam olduğunu filan anlatırım. Tamam mı?
Aa bak bak ayıp oluyor kanka.
Oğlum numaradan. Ya kızları evlenme vaadiyle kandırıp nasıl kirlettiğinden filan söz ederim. Böylelikle senden soğur. Nasıl numara ama?
Aa, iyi numara iyi fena değil. <laughs>
Merhaba Mazhar.
Merhaba.
Özledim ve geldim.
Ah, iyi, hoş geldin Duygu.
Sana bir şiir yazdım. Okuyabilir miyim?
Yok, istersen sen buradakileri oku. Benim dışarı çıkmam lazım. Çok önemli bir işim var, hemen dönerim. Sen rahatına bak.
Duygu biraz konuşabilir miyiz seninle?
Tabii.
Ee, Şöyle geçersen e, orada konuşalım yani. Sen şöyle otur ben buraya oturayım. Ee, bak Duygu. E, Mazhar benim en yakın arkadaşımdır. Kankamdır. Yani onunla çok yakın ve samimiyizdir.
Ne mutlu size. Keşke ben de ona yakın olabilsem.
Yok bunu hiç tavsiye etmem. Ee, ona bir kızın yakın olması Azer Bülbül'ün züccaciye dükkanında olması gibi tehlikeli bir durumdur.
Daha açık konuşur musunuz lütfen?
Ee, Bak e, Azer Bülbül için ah, pardon e, Mazhar için kızlar bir kere kullanılıp atılan kolonyalı mendil gibidir. Evet maalesef gerçek bu. Hatta birkaç kızdan çocuk bile yaptı. Şunu da söyleyebilirim. Çocuk esirgeme kurumundaki çocukların tümü ona aittir diyebiliriz. Duygu.
Ne güzel. Demek ki çocuk sevgisi var. Şayet evlenirsek ona bir düzine çocuk vermek isterim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.